Vatan vatan diyen şanlı ordumuz, bizlere kol kanat gerdiği gündür. Tek yürek olunca bütün yurdumuz, düşmanı cephede, düşmanı cephede serdiği gündür, serdiği gündür. Osmanlı sillesi yumruğu serttir. Ayasofya bizim için kudrettir. O sultan ki İstanbul'u fethetti, Fatih'in, Fatih'in Kabe'ye erdiği gündür, erdiği gündür. Göksün siper etti düşmana karşı, ona şahit oldu aynalı çarşı. Allah deyip koştu Seyit Onbaşı, mermiyi namlıya, mermiyi namlıya sürdüğü gündür, sürdüğü gündür. Enver Paşa yazdı verdi fermanı, acep neden seçti öyle zamanı. Allah Ekber dağı vermez gümanı, doksan bin çiçeği, doksan bin çiçeği derdiği gündür, derdiği gündür. Şehitlik sevdadır, şehitlik sevdadır, bitmeyen servet. Komutan karar aldı, toplandı millet. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet, Mustafa Kemal'in, Mustafa Kemal'in kurduğu gündür, kurduğu gündür. Ata da geline bir haber saldı, rengini şehidin kanından aldı. Çekildi yükseğe semada kaldı, hilalin, hilalin yıldızı sardığı gündür, sardığı gündür, sardığı gündür. İlgar der ustadı, İlgar der ustadı, sevda haşladı. Korkma, sönmez diye söze başladı. Tırnağıyla duvarlara işledi. Akif'in kabul, Akif'in kabul gördüğü gündür, gördüğü gündür, gördüğü.